Mutlu akşamlar. Kıbrıs Postası TV 17 Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. İçte olan gelişmeleri ve dünyadaki gelişmeleri sizlere aktaracağız. Ve Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Hasan Taçoy'un bugünkü açıklamaları, bir gazeteye vermiş olduğu açıklamaları gündeme bomba gibi düştü. Namaz kılan, oruç tutan toplum istiyoruz dedi Sayın Taçoy. Akit muhabiri Muhammed Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanı Doktor Derviş Eroğlu, Başbakan İrsen Küçük başta olmak üzere çok sayıda siyasi, sivil toplum temsilcisi ve vatandaşlarla yüz yüze görüşerek Kıbrıs'taki son durumu ve Türkiye'den beklentileri konuştu. İslam ordularının ilk deniz seferi düzenlediği Hazreti Muhammed'in süt halası Hala Sultan'ın türbesinde bulunduğu, Osmanlı İmparatorluğu'nun yaklaşık 3 asır egemenlik kurduğu, emperyalist devletlerin her zaman gözünün üstünde olduğu ve uğruna binlerce şehit verdiği Kıbrıs'ın ve Kıbrıs Türk'ünün nabzını tutulan yazı dizisinde ilk bölümünde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Eski Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı ve Ulusal Birlik Partisi Lefkoşa Milletvekili Hasan Taçoy'un görüşlerine yer verdiği Akit gazetesi. Ve Taçoy, Kıbrıs Türk toplumu hakkında Akit'e samimi açıklamalarda bulunmuş. 50 kişilik mecliste 4 kişi oruç tutuyor demiş. Fuhuş arttı çünkü namaz kılan, oruç tutan toplum istiyoruz demiş. Türkiye serbest bırakmamalı Kuzey Kıbrıs'ı demiş ve Erdoğan Kıbrıs konusunda bir adım önde ve Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni şımarttı. Ara başlıklarıyla haber bugün gündeme bomba gibi düştü. Ve Eroğlu Downer görüşmesi başladı. Bugün Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Danışmanı Alexander Downer'la Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu arasındaki görüşme başladı. Yaklaşık bir saat oldu başlayalı görüşme süreli. Ve görüşmede Downer'a Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Temsilcisi Liza Buttenheim, Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu'na ise Müsteşarı Hasan Güngör, Sözcüsü ve Temsilcisi Osman Ertuğrul'a görüşme heyetinden Serden Hoca, Güneş Onar ve Oğuzhan Hasiboğlu da eşlik ediyor bu görüşmede. Ve Kılıçdaroğlu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geliyor. Yarın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yarın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geliyor. Kılıçdaroğlu Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden çekilecek Abbas Güçlü'nün programı Genç Bakış'a katılacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nden elde edilen bilgiye göre Kılıçdaroğlu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelmek üzere yarın saat 17.55'te Esenboğa'dan ayrılacak. Kılıçdaroğlu yarın akşam saat 0.30'da Davü'de çekilecek Genç Bakış'a katılacak. Kemal Kılıçdaroğlu Perşembe saat 10'da Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu, 11'de Meclis Başkanı Hasan Bozar ve 11.30'da da Başbakan İrsen Küçük'ü ziyaret edecek. Kılıçdaroğlu saat 14'te de adadan ayrılacak. Ve Cumhuriyetçi Türk Partisi'nden Lefkoşa Türk Belediyesi'ne aday olmuştu ve Lefkoşa Türk Belediyesi Başkanı olan Kadri Fellahoğlu mal varlığını açıkladı. Lefkoşa Türk Belediyesi Başkanı Kadri Fellahoğlu göreve geldiğinde ifade ettiği şeffaflık anlayışına uygun olarak mal varlığını tüm kamuoyuyla açıklamaya bir görev hissettiğini belirtiyor. Şuna göre İskele'de Doktorlar Sitesi içerisinde 1993 yılında alınmış 128 metrekare daire, Küçük Kaymak'ta 1989 yılında alınmış arsa, 2012 yılında alınmış Citroen C5 araba, bir adet av tüfeği, 27.000 TL nakit para, Güney Kıbrıs'ta kalmış aile terekesi adına hisse Kadri Fellahoğlu'nun mal varlığı. Ve Tarım Bakanlığı'ndan küçükbaş hayvan üreticilerine duyuru. Tarım Bakanlığı, Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı'ndan küçükbaş hayvan üreticilerine duyuru yapıldı.
Küçükbaş hayvan yetiştiricilerin desteklenmesine yönelik Toprak Ürünleri Kurumu'nca kredili olarak satılan yemlik arpaya tahakkuk edecek olan %15 oranındaki faizlerin faiz farkı fonundan karşılanması 31 Mayıs 2013 tarihine kadar uzatıldığı bildirildi üreticiye. Ve Arda Gündüz'ün davası da 13 Haziran'a ertelendi. Arda Gündüz aleyhinde Meclis ve Türkiye Cumhuriyeti Elçiliği yolunu trafiğe kapatmaktan dolayı açılan davanın duruşmasına başlanılamadı. Mahkeme davayı 13 Haziran 2013 tarihine erteledi. Aynı eyleme katılan müzisyen Arda Gündüz hakkında yaklaşık bir yıl sonra polis tarafından dava okunmuştu. Davanın ilk celsesinde savcılık makamı tarafından meclis kapısının önüne park ederek meclise giriş çıkışları engellemek gerekçesiyle itham edilmişti. Arda Gündüz'ün aleyhine getirilen suçlamayı reddetmesi üzerine ise mahkeme davayı duruşmasına bırakmak üzere 30 Nisan 2013'e, yani bugüne ertelemişti. Savcılık tanıkları hazır edemediği için de dava 13 Haziran tarihine ertelendi. Ve dünyada yaşanan gelişmeleri de sizlere aktaralım. NASA sonik patlama testi yaptı. Süpersonik uçaklar gelecekte hava taşımacılığı için çok büyük bir faydalar sağlayacak. Ancak çıkardıkları inanılmaz gürültülü başta olmak üzere sesten hızlı yolcu uçaklarının tasarımında çözümlenmesi gereken birçok unsuru var. NASA gürültülü sorunları çözümlemek için de kolları sıvamış durumda. Satürn'ün kuzeyinde dev kasırga, uzay aracı tarafından görüntülenen kasırgayla dünyadaki kasırgalar hakkında daha fazla bilgi edilmesi de umuluyormuş. Ve Şam'ın göbeğinde başbakana bomba. Suriye'nin başkenti Şam'ın lüks mahallelerinden Mezeh'te Başbakan Halki konvoyuna düzenlenen saldırıda yara almadan kurtuldu. Halki'nin koruması ölürken şoförünün durumunun da ağır olduğu açıklandı. 2 yılı aşan iç isyan sürecinde şiddet bataklığına saplanan Suriye'de dün bir suikast girişimiyle sarsıldı. Başkent Şam'da Beşar Esad rejiminin üst düzey isimlerin yaşadığı lüks mahallede Başbakan Vekili El Haki'ye suikast girişiminde bulunuldu. Rejimin en tepesindeki görevlilerden Halki'nin konvoyunun geçtiği sırada şiddetli bir patlama olduğu deniliyor. Ve bugünün en çok okunan 5 haberini de sizlere aktaralım. Bugünün en çok okunanlar arasında tabii ki özellikle Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Hasan Taçoy'un Akit Gazetesi'ne vermiş olduğu dini inançlar ve Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti arasındaki ilişkilerle ilgili olan haberi bugünün en çok okunanları arasında yerini aldı. Hem de baş sırada bu konu çokça tartışılıyor. Ve Çatalköy'de ölümlü kaza gören asker hayatını kaybetti. 20 yaşındaki genç kız dün akşam trafiğe kurban verildi. Ve Taçoy namaz kılan, oruç tutan toplum istiyoruz açıklaması. Fellahoğlu mal varlığını açıkladı haberi ve GAÜ Rektörü Akpınar çocuk mu kandırıyorlar haberi ve yakında Üniversitesi Radyo TV Sinema Bölümü öğrencileri Kuzey Güney setini ziyaret ettiler haberi de bugünün en çok okunan haberleri arasındaydı. Ve gelişmeleri aktardık. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.